Merhaba dostlarım, Eşref Rüya dizisinin son bölümünde Eşref, Dinçer'i yaralayarak hastanelik etmiş oldu. Büyük ihtimalle dizinin yeni bölümünde Nisan, Dinçer'in Eşref'ten şikayetçi olmaması için sözleşmeyi imzalayarak Eşref'in hapse girmesini engellemiş olacak. Ayrıca Dinçer'in asıl kimliği ise dizinin ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkmış olacak. Dinçer'in aslında kim olduğu ortaya çıkınca başrollerden biri maalesef ölerek diziye veda etmiş olacak. Hıdır'ın eline geçen resimde ise hem Kadir hem de Eşref olduğu için Hıdır şu an için oğlunun kim olduğunu tam olarak bilmediğinden Kadir'in ölmesine izin vermeyecek. Ayrıca Hafize Ana'nın da torunu dizinin yeni bölümünde diziye dahil olmuş olacak. Hafize Ana'nın torununu Bilgesu Kural canlandırarak dizide Saliha karakterine hayat vermiş olacak. Hatırlarsanız size Yakup Baba'dan kalan bir belgenin ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacağını söylemiştim. Büyük ihtimalle bu belgede Hıdır'ın aslında oğlunun kim olduğu yazıyor olmuş olacak. Dostlarım, sizce Hıdır'ın oğlu Kadir mi yoksa Eşref mi? Tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayalım.